Rossmann'dan almanız gereken farklı fiyat segmentlerinde 3 farklı şampuan göstereceğim size. Isana'nın bu Plex Shampoo serisi ilk sırada kesinlikle. Bayağı beğendiğim bir seri oldu. Ben şampuanı, duş sonrası serumu ve yağını böyle bir set halinde kullanıyorum. Bir de saç bakım kremi var. Dilerseniz onu da kullanabilirsiniz. Pirinç ekstresi, soya ve buğdaydan yapılan fitoprotein kompleksi, pantenol gibi oldukça zengin bir formülü bulunuyor. İçeriğindeki bitkisel proteinler saçınızı güçlendiriyor ve onarıyor. Özellikle çok hasar görmüş, yıpranmış bir saçınız varsa memnun kalacağınız bir seri olduğunu düşünüyorum. İçeriğindeki laktik asit saçınızda nazik bir eksfolyasyon görevi görürken pantenol ve gliserin de saçınızda çok güzel bir nem sağlıyor. İkinci sırada ise orta segment sayılabilecek bu Alpecin <laughs> kafeinli şampuanı bulunuyor. Bunu kullandığınızda saçlarınız inanılmaz bir şekilde ferahlıyor. İçeriğinde mentol bulunuyor. Kafein aynı zamanda saç diplerinizi, saç köklerinizi uyararak saç dökülmesini engelliyor. Özellikle erkeklerde görülen saç dökülmesinde çok etkili bir şampuan. İçeriğindeki niasinamid ve çinko saç derisini güçlendiriyor. Mentol de ferahlatıcı bir his sağlıyor. Bayağı beğendiğim şampuanlardan bir tanesi. Isana'nın da kafeinli şampuanı var. Dilerseniz ikisine de bir şans verebilirsiniz. Ve kesinlikle yıldız şampuan bir tık daha yüksek fiyat segmentinde Chi Silk Infusion serisi. Gerçekten muazzam bir seri. Benim yani sonucunu bu kadar memnun kalacağımı düşünmüyordum açıkçası ilk kullanmaya başladığımda. Hidrolize ipek, soya, buğday proteinleri, jojoba yağı ve argan yağı gibi oldukça zengin bir içeriği var. Kuru, yıpranmış ve ısı görmüş saçlarınız varsa aradığınız o parlaklığı bu şampuanla elde edebiliyorsunuz. Ben bayağı beğendim bunu. Sanki saçlarınıza bir bakım yaptırmışsınız gibi bir parlaklık kazandırıyor. O açıdan bayağı memnun kaldım ve fiyatını kesinlikle hak eden bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bunu da set halinde kullanabilirsiniz. Ben sadece şampuanını kullanıp diğer ürünlerle kendim destekliyorum. Genel olarak benim bittikçe Rossmann'dan alacağım ürünler kesinlikle bu üçü de. Siz denediniz mi? Favoriniz hangisi, aşağıya yorumlara bekliyorum.